Demin sokka yediğimiz için kapattık kamerayı ama sokka da bayağı güzelmiş bu arada. Ben çok kuru bir şey bekliyordum. Ama bayağı böyle lezzetliydi aynen.
Lezzetliydi ya.
Karabiber falan çok güzel tat vermişti içinde. Çok da öyle karabiber buram buram almadık yani tadını.
Yok yok.
<coughs> Şu anda Old Town'da geziyoruz. Burada hiç çekim yapmadığımız için çekelim dedik. Şarap her yer açık şu anda aslında. Pazar günü kapalı dediler bize ama bayağı canlı buralar ya. İlk geldiğimiz günkünden daha canlı şu an en azından. Tatlı ya böyle çarşı küçük. Daracık daracık sokaklar.
Tesbih santurlu. <laughs>
Tesbih, tesbihini çok şükür ki kaybettiği için, daha doğrusu bozdu, bozdu.
Kaybetmedim.
Tesbihi bozdu yani, öyle söyleyeyim.
İpi yandı. <laughs>
Neydi? Kehribar olduğunu ispatlamak için yakmaya çalıştılar. Yanacak mı yanmayacak mı diye ipi yandı. Ben çok üzüldüm.
Nice'in ara sokakları çok güzel ya.
Ara sokakları evet çok eski yani. Hiç kimse böyle yenilemek istemiyor hani herhalde. Bu arada şurada böyle bir ayrıntı var. Şu anda hiç çekmedik ama çekersek aklımızda kalır muhtemelen. Önceden burası İtalyan bölgesiymiş. Ee, şu anda işte tabii ki Fransızlar hüküm sürüyor ve Fransızlar geldiğinde kendi e, ne onun adı? Kanunlarını buraya adapte etmek için şöyle yapmışlar. Bunlar bu ev vergilerinden metrekare hesabına değil de pencere sayısına göre alıyorlarmış vergileri. Bu yüzden bizim akıllı Türkler gibi Akdeniz insanı Fransızlar da fazla pencerelerini duvara örmüşler.
<laughs> Vergiden düşmek için.
O <laughs> vergiden düşmek için. O yüzden böyle baktığımız zaman böyle kapalı pencereler görüyoruz. Böyle duvara örülmüş oyukluklar görüyoruz. Bunun sebebi de oymuş. Bu da ekstra bir anekdot olarak bize verilen bilgiler arasında.
Her yerde sokak var.
Evet ya.
Bizim sıkma şey gibi bir şey ya sokka burada hani.
Omlet, omlete benziyor zaten. Rengi de humus.
Yani hani böyle her yerde satılır ya. Sıkmacı teyzeler oturur falan. Her yerde onun gibi sokka yapıyor.
Her yerde. <laughs> Tabak almayı unutmayalım. Tabak alacak paramız var mı?
<laughs> Var.
Biz bayağı yedik ya paraları. Ama helale hoş olsun. İyi ki de harcamışız diyorum. Aa,
Buranın pastaneleri çok güzel.
çok ya evet muhteşem şeyler var.
İçeri girdiğinizde hakikaten çok güzel kokular geliyor.
Makarnalara bak. Ay vallahi yeni kahvaltı ettim ama çok acıktım. Bak burası para alabiliriz.
Bonjour.
Altı buçuk. En küçüğü altı buçuk.
Tamam.
Tu crois que je t'ai pas vu?
Çekimde miyiz hala?
Evet.
Ama bak çok güzelmiş.
Çok büyük, çok büyük.
Çok büyük, evet. Ama tam bunun arkasında asmalık şey yok. Alıyorum.
Al.
Para.
Al, kart vereceğim. Amex. Al.
Ah, euh, dix euros. Ouais, désolé.
on, on eurodan aşağı kart çekmiyormuş.
Ee,
Bah, attendez, je fais.
tamam bir çekelim diyor bak. Ver biraz. <laughs>
J'essaye si ça marche.
Esnaf böyle olur işte.
Yeah, we ran, ran out of our cash.
Yeah.
So this is our last day, so.
Cash. Yes, cash. Comme ça?
Ama mükemmel pazarlık yaptı.
T'avais pas de monnaie, j'ai pas de monnaie.
Kredi kartını kullandırdı.
Ha?
Ah ouais.
Dedim vazgeçiyorum dedi. Tamam tamam gel dedi.
Ama abla tam esnafmış.
Bak gül tablosu.
Tenez, mademoiselle. Ok.
Okay.
Voilà.
Su çıkıyor.
Et voilà. Thank you.
Merci beaucoup.
Bye bye.
Bye.
trois cinquante, comme ça. Yes.